Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Sizlere bilgisayarın siyah ekranda kalması sorununun çözümünü anlatacağım. Bu sorunda bilgisayarımız siyah veya mavi bir ekranda kalıyor fakat mouse imlecimizi hareket ettirebiliyoruz. Çözüme geçelim. Klavyeden C T R L, Alt ve Del tuşlarına aynı anda basıyoruz. Buradan görev yöneticisi, ayrıntılar. Burada bilgisayarımızın arka planda çalışan işlemleri, süreçleri bulunuyor. Bunlar içerisinden eğer varsa Explorer exe dosyasını bulacağız. Alfabetik bir şekilde sıralanmış. Bende yok. Ee, eğer olsaydı sağ tık yapıp buradan işlem ağacını sonlandıra tıklayacağız. Bundan sonra dosya kısmına geliyoruz. Yeni görev çalıştır. Buraya Explorer exe yazıyoruz. Şunu tamam diyoruz. Gördüğünüz gibi ekranımız geldi. Şu anda tüm işlemlerimizi tamamladık. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım işinize yaramıştır. Hoşça kalın.